Herkese merhaba. Bugün Akrep Burcu'nun 11. derecesindeyiz. Sabyan sembolü, kurtarılan, boğulan bir adam. Öncelikle hatırlatma. Doğum haritanızda herhangi bir gezegeniniz Akrep 10 derece ile 10 derece 59 dakika arasındaysa bu Sabyan sembollerinde 11 derece Akrep demek oluyor. Bu arada ben Sabyan sembollerini size anlatırken tabii ki Sabyan sembolünün derinliğini anlatıyorum. Ayrıca güneşinize de göre anlatıyor oluyorum. Ama bugün yeni bir uygulamaya geçeceğim. Şöyle ki her dereceyi anlattıktan sonra bir gün Merkür'e göre, bir gün Venüs'e göre, bir gün Mars'a göre anlatıyor olacağım. Sizin güneşiniz bu derecede değildir ama belki de Venüs'ünüz bu derecededir. Ne demek istiyor? O zaman daha net anlamış olacaksınız. Akrep Burcu'nun 11. derecesi bize ne diyor? Bu sembol yeniden doğuşun sembolüdür. Hayatta bazen tamamen dibe vurursun. Nefesin kesilir. Sanki her şeyin sonuna gelmiş gibi hissedersin. Ama tam o anda bir güç seni yukarı çeker. Kimi zaman bir insan olur bu, kimi zaman bir olay, kimi zaman da o içindeki sarsılmaz yaşam iradesi. Senin ruhun hayatta kalmayı seçmiştir. Sadece fiziksel anlamda değil, duygusal, ruhsal anlamda da. Bu derece güvenle ilgilidir. Hayat seni zaman zaman boğar gibi yapar ama aslında seni arındırır. Senin için önemli olan her fırtınadan sonra yeniden nefes alabileceğine güvenmektir. Çünkü bu sembolün derin mesajı şudur. Hiçbir şey seni gerçekten batıramaz. Eğer ki içindeki yaşama sevgisini kaybetmezsen. Güneşin burada olduğu için sen krizlerden güç toplayan birisin. Zor zamanlar seni yıpratmaz. Seni keskinleştirir, olgunlaştırır ve bir noktadan sonra sen de başkalarını boğuldukları yerden kurtarmaya başlarsın. Yani kendi deneyimlerin bir başkası için can simidi olur. Ama dikkat etmen gereken nokta da var. Bazen kurtarıcı rolüne fazla kapılıp kendi dengenin bozulmasına izin verebilirsin. Unutma, önce kendi nefesini alman gerekir. Kısacası bu sembol ölüm ve yeniden doğum döngüsünün ustası olmaktır. Senin ışığın tam da bu karanlık anlarda parlar. Senin Venüs'ünün Sabyan sembolü eğer ki Akrep 11 derece kurtarılan adam sembolündeyse, aşkın senin için sadece romantik bir deneyim değildir. Ruhsal bir yeniden doğuş anlamına da gelir. İlişkilerinde çok derin duygular yaşarsın. Bazen o kadar derine inersin ki neredeyse kendini kaybettiğini hissedersin. Sanki duygular seni boğacak gibi olur. Ama tam da o anda bir şey olur. Bir farkındalık, içsel uyanış, bir el uzanır ve o el aslında senin kendi ruhunun elidir.
Kendi ışığın seni tekrar yüzeye çıkarır. Venüs burada sevgi aracılığıyla kendini yeniden doğurmayı öğretir. Sen sevdikçe dönüşürsün. Birine bağlandığında sadece o kişiyi değil, kendi derinliklerini de tanırsın. Bazen bu süreç çok sarsıcı olabilir. Ama içinde büyük bir iyileştirici güç vardır. Senin kalbinde en karanlık duygulardan bile bir güzellik çıkartma yeteneği vardır. Venüs Akrep'te ve bu derecede sana şunu hatırlatır. Hiçbir düşüş sonsuz değildir. Her boğulma yeniden doğmak için bir çağrıdır.